Bakalım bugünün haberlerinde neler var? Randevuların geleceği, yapay zeka potansiyel eşlerinizi giderek artan duygusallığıyla nasıl elinizden alabilir? Burada da böyle klasikleşmiş bir meme görseli var ya, onu kullanmışlar. Bu konuyla ilgili bu arada size bir film önereyim. Her filmin adı, 2013 yapımı. Orada da işte böyle daha gelecekte geçiyor. Yapay zeka ile duygusal bağ kuran bir insanın işte olayları anlatılıyordu falan filan. Bakalım bugün kimler gelecek? Hava bu gece daha iyi gibi. Evet, dün fırtına vardı. Şu müziği de bir değiştireceğim az sonra. Hoş geldiniz. Müzik değişti mi yoksa kendiliğinden? Yine mi sen ya? Selamlar. Merhaba beyefendi. Ne çabuk döndünüz. Tabii, ne sandın? Hiçbir şey yapamazsın bu konuda. Yapacağımdan değil de. He, bildiğim iyi oldu. Ne bakıyorsun sağa sola, hayırdır? Her şey yolunda mı? Ha evet. Sayılır. Belki. Ne oldu evladım, konuş. Tamam ya, ufak bir ihtimaldi biliyorum ama... Çaktırmasam da umutlanmıştım galiba. Dünkü hanımefendi yine burada olur diye umuyordum. Fazla umutlanmışım. Ha, anladım. Bugünkü ilk müşterimsin. Fark ettim onu. Saçma görünüyor biliyorum. Yani böyle bir şeyin olma ihtimali yüzde kaç sonuçta, değil mi? Doğru düzgün özür dilemek istiyorum sanırım. Bana bir haller oldu, anlamadım. Bana gayet senin normal halinmiş gibi geldi ama bilmiyorum. Salla gitsin bunları şimdi ya. Buraya gelme nedenim yalnızca bu değil zaten. Ama yuh artık Ron, bu mekan harbiden boş değil mi ya? Şimdilik evet, aynen öyle. Buranın müdavimleri genelde bundan 1-2-3 saat sonra geliyor. Öyle mi? Babalık da mı? Memur Georgie mi diyorsun? Aynen, müdavimi değil mi buranın? Öyle. Her gün değil ama o da o vakitler gelir. Anladım. O zaman dükkanını birkaç saat sonra açsan daha iyi olmaz mı? Doğru. Ama yeni müşteriler de bu saatlerde gelmiyor genelde. Ha, anladım şimdi. Neyse, iki türlü de bana uyar. Çünkü buraya çalışmaya geldim. Ne konuda? Ne yapacaksın peki tam olarak? Öyle mi? İzinde olabilirim ama hala bir ton şey paylaşmam gerek. Düzenlemem gereken şeyler var yani. Prize ihtiyacın varsa duvarın yanında, masanın altında bir tane var. Müko, sağ ol. <laughs> Müko iyiymiş. Wi-Fi yok ama. Ne bu buz devrinde miyiz? Bu mekan ondan boş herhalde. Senin kendi internetin yok mu kardeşim? Şaka şaka. Neyse ki marka ismine yakışıyor en azından. Marka ismi mi? Buranın ismi kahve sohbet değil mi? Ben de şey falan dersin diye düşündüm. Buraya sohbet etmeye geliyoruz, internette gezinmeye değil. Falan filan, öyle değil mi? Açıkçası hiç o açıdan düşünmemiştim. Ama kafama yattı. Tabii, neden olmasın ki? Slogan telif ücretimi profilimdeki bağlantıdan ateşlersin artık. Çok havalı olduğun için lisans ücreti almayacağım. Hadi gene iyisin. Sağ ol ya. Şaka şaka. Her neyse, şuraya geçsem iyi olur o zaman ha.
Hadi uza bakalım. Oradan buraya mı geçtin? Hadi bakalım. Sipariş vermeye hazırım şimdi. Siparişini almaya hazırım ben de. Ne almak istersin? Dinç ve uyanık kalmalıyım. Kafe latte olabilir belki. Aa yok, bir dakika bekle. Bana özel bir içecek hazırlayabilir misin? Bol ballı kafe latte gibi bir şey. Ama böyle bol ballı bir şey olsun. Koca bir arı kovanı doldur diyorsun yani. Yani sütten çok bal tadı aldığımı hatırlıyorum ben. Olur yani. Yapabilir misin böyle bir şey benim için? Elimden geleni yaparım. Harika. Bol ballı bir kafe latte lütfen. Şimdi o zaman ne yapalım? Normalde neydi? Kahve, süt, süt koyuyorduk galiba, değil mi? Bir kontrol edelim. Kahve, süt, süt. O zaman şimdi kahve, süt, bal mı yapayım? Kahve, bal, bal yaparsam bu sefer latte olmaktan çıkar. Bence. O yüzden böyle bir şey yapalım. Ama bol ballı diyor ya. Süt, bal, kahve. Yok yok, bir dakika. Kahve, bal, süt koysak peki? Aynı şey mi olur? Önceliğimiz bal olsun diye bunu yapıyorum. Balkovan balı. Latte art yapayım mı buna? Yapalım. Nasıl bir şey yapacağız? Geçen sefer yaptığımız gibi nasıldı? Bu aşağı doğru şöyle başladık. Niye olmuyor? Şuralar biraz daha uzun kalmalı aslında ama bir tane daha ve bir tane daha. Şimdi bunu seçip komple aşağı doğru çektik. İğrenç bir şey oldu ama idare eder. Hazır diyelim ve servis edelim. Al bakalım. Sağ ol. Aa, çok güzel süslemişsin bir de. Beğendi lan galiba, yapıyoruz ha. Deneme zamanı, hadi bakalım. Yarasın. Beğenir mi? Nasıl olmuş? Muhteşem. Tıpkı hatırladığım gibi. Damak zevkine uyduğuna sevindim. Bir şey diyeyim mi? Uymuyor aslında. Benim için bile çok tatlı. Ama zamanında çok içmiştim bundan. Yiyecek başka bir şeyin olmadığında çok fazla enerji veriyor. Aa, öyle mi? Hadi ya. Ne oldu? Yemek yerine bunu mu içiyordun yani? Bir bakıma evet. Ya o zamanlar fazla param yoktu. El alemin koltuğunda yatıp kalkıyordum. Sonunda eski grubumun evine taşındım. Ama her neyse, evet. Eski günleri hatırlatıyor kesinlikle. Ne oldu? Belki de bu yüzden artık kahve içemiyorsundur. Öyle mi dersin? Evet. Kahveyi ne kadar sevsem de öğün yerine içilmesi pek tavsiye edilmez diye biliyorum. İçinde bol bol bal olsa bile mi? İçinde bol bol bal olsa bile. Süt olsa da. Sütle bile mi? Midende aside dönüşüyor hepsi. Ha, yani bütün gün sadece onu içtiysen midene dokunabilir herhalde. Doğru. Aşırı mantıklı. Boktanmış ya. Kusura bakma. Yok yok. Muhtemelen hayatımın en büyük gizemlerinden birini çözdüm. Sağ ol onun için. Yardım edebildiysem ne mutlu bana. Bir daha balkovan balına asla aynı bakamayacağım.
Merhaba. Bakalım kim geldi bu sefer. Beni şu çocuktan kurtarırsanız çok iyi olur. Tuhaf bir ses. Aa, bunlar geldi. Neydi? Myrtle ve bunun adı neydi? Unuttum. Ne hoş bir sürpriz. Uzun zaman oldu görüşmeyeli sizinle. Heh, Aqua Aqua, evet. Selam Ron. Uzun zaman oldu. Ne var ne yok? Yakınlardaydık da geçerken uğrayalım dedik. Sevindim geldiğinize. Tabii. Konuyu değiştirmeye falan çalışmıyordun kesinlikle. Bunlar herhalde tartışmışlar aralarında. Neyse, beni ilgilendirmez. Bak Aqua. Tek istediğim şartlarını dikkatlice yeniden okuman. Kabul edersen bana hala yardım edip etmeyeceğini bilmek istiyorum sadece. Yani zaten sadece tahmin yürütmüyor muyuz şunun şurasında? Konuşma şeklinden pek de öyle gözükmüyor. Çok canımı sıkıyor bu durum. Tamam, kabul ediyorum. Belki biraz fazla heyecanlandım. Ama her şey bir yana, yanımda olup olmayacağını bilmek istiyorum sadece. Çünkü bu sefer içimde gerçekten iyi bir his var Myrtle. Bu oyunun çıkmasını çok istiyorum. Yarısına bile gelmemiş olmamıza rağmen henüz bunlar da oyun geliştiriyordu. Şu an yeniden hatırlıyorum bazı şeyleri bende. Şartlar konusuna gelince de yani kim bilebilir ki Myrtle? Beni daha çok çalışmaya motive etmek için belki ihtiyacım olan böyle bir şeydir. Tamamlayabiliriz bence. Seni motive etmesi için mi? Yok artık. Paçalarından düşüncesizlik akıyor resmen, farkındasın sen de. Aqua, seni tanıyorum. Bak. Şimdilik bu konuyu bir kenara bırakalım. Tamam mı? Tamam. Peki bari sipariş verin de hazırlayayım. Duracağız sanırım böyle, peki. <clears throat> Selam Ron. Buna tanık olduğunuz için özür dilerim. Yok yok, sorun değil. Bir konuyu tartışıyorduk da. Rahatsız ettik sizi de, kusura bakmayın. Hiç sorun değil gerçekten. Açıkçası iyi ki geldiniz, çok sevindim. O kadar uzun zamandan sonra. Peki, içecek bir şeyler vereyim mi? Evet, bir dakika soluklanayım ama. Acele etme. Ya siz Myrtle Hanım? Baharatlı sütlü çay alabilirim. Baharatı nasıl olsun? Biraz tarçın iyi gider. Ya da daha iyi olduğunu düşündüğün herhangi bir şey. Tamamdır. Baharatlı sütlü çay alabilirim. Baharatlı sütlü çay. Çay, baharat, süt. Hiç risk almayacağım. Gayet tarçın koyacağım, yapacağım. Yap bakalım. Tarçın süt çay. Bence bu olmadı. Çöpe dökeyim mi? Hadi dökeyim, başka bir şey deneyelim. Çay dediği illa bu mu olacak yoksa bunlar sayılır mı? Bence sayılmaz. Tamam, başka bir baharat var mı elimizde? Bunlar baharat sayılır mı? Sayılmaz herhalde. Yerini değiştirelim o zaman. Bu sefer önce süt sonra tarçın koyalım ve yapalım. Bir değişiklik olacak mı göreceğiz. Bak oldu. Şai Adeni diye bir şey oldu. Bu oyunu oynarken böyle değişik içecekleri, değişik çayları falan görünce hep deneyesim geliyor ama sonra kendim yapmaya üşeniyorum. Dışarıda da aklıma gelmiyor. Al bakalım. Karşınızda Şai Adeni, şaşırtır içeni. Sağ ol. Afiyet olsun. Beğenir mi? Nasıl olmuş? Güzel. İyi yapmışsın. Sevindim o zaman.
Çayı Adeni mi dedin? Evet. İçine biraz kakule ve diğer baharatlardan koydum. Yo, koymadım. En azından baharatlı kısmına uygun oldu. Anladım. Geçen gün bahsettiğim belgesel yüzünden denedin herhalde. Evet, dün bütün gece bitireyim diye sabahladım. Kulağa ilginç geliyordu ama adını hatırlayamadım. Sipariş vermeye hazırım ben de sanırım. Söyle bakalım. Ne istersin? Raflarda yeni çay çeşitleri görüyorum. Şuradaki mavi kelebek sarmaşığı çayı mı? Evet, kartal gözlüsün vallahi. <laughs> Daha önce içmiştim. Hatta sık sık içmiştim. Ofisteyken özellikle. Nasıl hazırlanmasını seviyorsun? En çok bol naneyle demlendiğinde seviyorum. Benim için öyle yapabilir misin? Tabii ki. O zaman ben bir tane bol naneli mavi sarmaşık çayı alayım lütfen. Hemen yapalım. Bol naneli dediğine göre şöyle koysak olur herhalde. Yap bakalım. Aqua'nın huzur çayı çok güzel gözüküyor. Mesela bunlara verebiliyor muyum? Aa, verebiliyorum. Vereyim mi peki? Bakınca içini acayip bir his kaplıyor sanki. Bunu Aqua'ya bir verelim mi? Ya da elimizde mi tutalım? Çok merak ettim. Galiba vereceğim. Ama acaba yanlış bir şey mi? Neyse, çok merak ettim. Yapacağım bunu. Benimle bir ilgisi yok. Aa, karıştırdım galiba. Özür dilerim. Özel çayınız karşınızda. Evet, yanlış kişiye verdiğimiz zaman olmuyormuş herhangi bir şey. Güzel görünüyor değil mi? Evet, çok güzel görünüyordu gerçekten. Rengi denizi hatırlatıyor bana. Aynen. Nasıl olmuş? Çok iyi. Beğendiğine sevindim. Çok endişeli hissettiğim zamanlarda bu çayı sık sık yapıyorum. Ama genellikle içine biraz şeker ve limon tuzu da koyuyorum. Gerçekten mi? Tuz mu? Evet. Sırada ne var? Tuzlu tereyağlı çay da deneyecek misin? Asıl onu sen denersin Myrtle. Avucunu yala. Tadının nasıl olacağını hayal dahi edemiyorum. Ama aynı zamanda sade krema kullanmaktan ne kadar farklı olabilir ki? Yine de tuz koymak bana göre değil. Geçenlerde Myrtle'a dünyanın dört bir yanından sıcak içeceklerin tanıtıldığı bir belgeselden bahsettim. Bir sürü tuhaf tarif vardı. Sen de izle Ron. Kim bilir, yeni içecekler yapman için ilham verebilir sana. Tabii ki kulağa çok ilginç geliyor. Belgeselin adı ne? Taşan sıcaklık, dünyanın farklı yerlerinden içinizi ısıtacak içecekler. İsim kulağa basit geliyor ama içerik benzersiz. Ama bir sürü bilindik içecek de var. Bakacağım daha sonra, sağ olun Aqua Hanım. Şimdi gecenin tadını çıkarmaya hazırım. İşler mi birikti? Evet ama sorun değil. Oyunun üzerinde daha fazla çalışabilmek için biraz zaman yaratmam gerek. Oyunun ha? Şu hani şeyde sergilenen neydi o? Gaxpo mu? Aynen Gaxpo. O evet. Çok iyiymiş. Orada sergiye çıkmanın kolay olmadığını duymuştum. Çok iyisin demek ki. Ha yok ya. Yani şey...
Myrtle'ın yardımı olmasa yapamazdım. Cidden mi? İçeride tanıdığın falan mı var? Aqua işte bir tık fazla alçak gönüllü davranıyor ama halbuki kendisi de oldukça başarılı diye hatırlıyorum önceki oyundan. Ama bir türlü başarısının kendi emeğinin karşılığı olduğunu anlayamıyor ya da anlasa da bunu dışa vuramıyor. Maydanoz oldum konuşmanıza, kusura bakmayın. Ekibimden birisi oyun oynamaya çok meraklı. Ondan hep duyduğum bir şeydi. Neyse, beni takmayın. Devam edin lütfen. En sevdiği yayıncılardan birinin ilgisini çekti. Öyle mi? Evet. Gaxpo'da Myrtle'ın gelemediği bir gün temsilcilerinden biri bizim standın oraya geldi. Şirket dosyalarındaki karışıklığı düzeltmek için otelde kalmıştım o gün. Evet, çok fenaydı. Kendi başımayken çok gerilmiştim. Her neyse, temsilciyle oyunum hakkında biraz konuştuk. İlgili görünüyorlardı, oyunumu yayınlamanın lafı geçti hatta. Ha, iyi. O zaman sadece kibar olmaya çalışıyorlar diye düşünmüştüm. Ama geçen hafta bana sözleşmelerinin bir taslağını mail atmışlar. Harika haber, değil mi? Yani mutluluktan kendimden geçtim o an. Sonuçta en sevdiğim yayıncılardan biri. Doğru. Ama gizlilik anlaşmasını falan bozmak gibi olmasın da şartlar çok harika değildi. Ha, demek sen de farkındasın yani. Bu arada bir şey diyeyim mi? Henüz gizlilik sözleşmesini imzalamadın. Dolayısıyla hiçbir şeye tabi değilsin. Orası öyle. Ama yine de iyi niyetle hareket etmek istiyorum. Ne için? Asıl onların şartları iyi niyetle hareket etmekten en uzak şey. Burada ne tür şartlardan bahsediyoruz acaba, sorabilir miyim? Kusura bakmayın, biraz kafam karıştı da. Doğru, asıl sen kusura bakma. Özetlemek gerekirse oyuna yatırım yapacaklar ve gerekli tüm masrafları karşılayacaklar. Pazarlama, tanıtım, dağıtım falan her şeyi onlar yapacak. Tamam. Ama son teslim tarihine kadar işi yetiştiremezsem veya değişiklik taleplerini yerine getirmeyi reddedersem veya sözleşmede belirtilen anlaşmalardan herhangi birini ihlal edersem, ki çoğu oldukça tartışmaya açık şeyler. O zaman niye düşünüyorsun ki? Kabul etme. Yani illa kabul edeceksin diye bir zorunluluk mu var? Tamam, çok istiyorsun ama oyunun zaten belli ki iyi. Daha iyi şartlarla gelsinler o zaman. Oyundaki ilerleme durumuma bakmaksızın tüm parayı iade etmem gerek. Ne? Hiç de ufak bir miktar değil bu arada. Onun da altını çizeyim. Tahmin edebiliyorum. Yani başarısız olursam oyunun tüm mülkiyeti onlarda olacak. Ve sen de bunu imzalamayı mı düşünüyorsun gerçekten? Ya ne desem bilemedim. Yapmazlar böyle bir şey herhalde. Yaparlar mı? Peki ya sözleşmeyi onlar ihlal ederse? Oyun bende kalıyor. Anladım. O kadar mı? Ah, hayır, o kadar değil. Kullanılmayan yatırımları da iade etmem gerekecek. Ne? Ben de aynen öyle dedim. Affedersiniz ama şaka mı yapıyorlar? Aynısını dedim. Dahası da var ama ilk okuduğumda düşündüm ki hala taslak halinde olduğu için belki de şartlar bu şekildedir. Çok iyi niyetli yaklaşıyorsun, seni dolandırırlar ne yazık ki. Doğru diyorsun bak, evet. Belki de üzerinde çalışıp tartışabiliriz diye düşündüm. Ta ki Myrtle'dan tavsiye isteyene kadar. Anladım.
Bu anlaşma beş para etmez Aqua. Biliyorum, anlıyorum. Ama şey işte düşünmeye devam ettim. Ya tüm sözleşmeler böyleyse? Ya gelebileceğin en iyi nokta buysa? Değil bu arada. Ama ya öyleyse? Yine de bana yardım edecek misin Myrtle yoksa etmeyecek misin? Önemli olan gerçekten bu mu? Şu an yani. Hadi ama Aqua. Bu kadar kalın kafalı değilsin biliyorum. Gerçekten ne dediğimi duysan keşke. Dediğimi düşündüğün şeyi değil. Nasıl yani? Pardon bir dakika. Aa, gitsem iyi olur. Yarınki bir sunum için raporun hazırlanmasına yardım etmeliyim. Tamamdır. İyi olacak mısın? Evet sanırım. Peki ya sen Myrtle? Biraz daha kalacağım sanırım. Tamam. Hadi sonra görüşürüz Ron. Görüşürüz Aqua Hanım. Dikkat edin yolda. Bu sefer çeviri sanki biraz daha mı doğal olmuş gibi. Gerçi diğer çeviri de çok başarılıydı ama. Ya da diğer oyunun çevirisini şu anda çok detaylı hatırlamadığım için öyle diyorum ama hiçbir sıkıntıyla karşılaşmamıştık orada da. İyi misin? Evet. Varsayımsal sorular sormaya devam ettikçe bana çok sinirlendim. Varsayımsal sorular mı? Ne gibi? Yani benim anladığım şu. Ya işte bu zaten şöyleyse ya öyle olursa ya böyle olursa ya zaten öyleyse falan filan tarzı. Gelecekte böyle bir şeyi kabul etmesi durumunda yine de yardım etmeye istekli olup olmayacağımı sordu. Nasıl bir soru bu şimdi? Sanki bana güvenmiyor. Hatta sanki o konuda söylediğim hiçbir şeye güvenmiyor. Sana ya da uzmanlığına güvenmediğini sanmıyorum. Ona göre her şey potansiyel bir imkan gibi. Yani böyle şüpheli bir sözleşmeyle karşı karşıya kalmak en sevdiği yayıncıdan bir de. Birazcık belki de sarsılmış hissediyor olabilir. İyi dedin. Ama onu destekliyorum sonuçta değil mi? Endişelenmesine gerek yok. Öyle olsa bile yine de endişelenmesi normal. Madem o kadar endişeliyse neden tabii ki sana yardım ederim ama keşke şartlar bu kadar boktan olmasa gibi bir şey demiyorsun? Sen niye lafa karışıyorsun kardeşim? Böyle bir şey içini rahatlatmaz mı? Tabii sen çoktan böyle dediysen ama o yine de ikna olmadıysa orasını bilemem. Sana sorduk mu fikrini? Şey diye düşündüm. Böyle bir şeyi ona söylersem ve yine de kendi dediğini yaparsa o noktada onu reddedemeyeceğimi biliyorum. Ha, anladım. Ayrıca ta en başında oyunun üzerinde yalnızca zamanımız olduğunda çalışmaya anlaşmıştık. Yani ya işte fedakarlık yapıp yapmak istemediğinden emin değilsin, bu kadar basit. Neden bahsediyorsun? Tabii ki öyle değil. Para işin içine girdiğinde işler değişiyor. Konu ne olursa olsun. Doğru, çok karşı çıkamam bu dediğine. Bu şirketlerin bazılarının nasıl çalıştığını biliyorum. Küçük işletmecilerden fikir arıyorlar. Projeden istedikleri şeyleri araklamanın bir yolunu bulup gerisini çöpe atıyorlar. Hiçbir şekilde emeğe saygı yok. Bu yayıncı en sevdiklerinden biri olabilir ama bu onların iyi bir şirket oldukları anlamına gelmiyor. Özellikle şu saçma sapan anlaşmaları.
Gerçekten nasıl olduklarını gösteriyor. Doğru. Oyunda onunla çalışmayı çok seviyorum. Cidden çok seviyorum. Oyunda yapmak istediği şeyleri dinlemeyi seviyorum. Ayrıca markanın şirket kurallarına veya herhangi bir şeye bağlı değiliz. Bu yüzden fikirlerimizi oyuna dahil ederken beyin fırtınası yapmak çok daha ilginç ve eğlenceli. Oyun tasarımcısı olarak gün içinde yaptığım diğer işlere nazaran çok daha iyi. Doğru. Biz de doğru demek dışında hiçbir şey söyleyemedik. Anlamasını istiyorum ya. Endişeleniyorum işte onun için. Çok haklı sebeplerden. Aynen, Ron haklı. Ama merak ediyorum da bu dediklerini kankana hiç söyledin mi? Ne? Niye öyle bir şey yapayım ki? Neden öyle bir şey yapmayasın ki? Askıntılık eder gibi görünmek istemiyorum ama konuşmanıza kulak misafiri oldum. Askıntısın, evet. Haklısın, kusura bakma. Yani askıntılık olayını bir yana bırakalım. Belli ki bu konuda çok düşünmüşsün. Ama sanki tek konuştuğun şey sözleşmenin ne kadar aptalca olduğu. Sanki az önce söylediklerinin hiçbirini söylememişsin gibi. Of var ya, onun yerinde olsam ben de kendimi çok üzgün hissederdim. Ortağımın hala arkamda olup olmadığını merak ederdim, anlıyor musun? Hani umurumda mı değil mi diye. Çünkü bu proje onun bebeği gibi bir şey. Aynen dediğin gibi iş ve ilişkiler pek birlikte yürümüyor. Yani en az senin kadar o da bu konularda endişeleniyor desem çok da yanlış olmaz. Değil mi? Ya tamam haklısın da sözleşme de gerçekten çok saçma. Kabul edilebilecek bir şey değil ki. Şimdi böyle deyince dünkü olanlar yüzünden kendimi daha da gibi hissettim. Niye öyle oldun? Dersimi aldım artık diyebilir miyiz? O şekilde gözükmüş olabilir sanırım. Ne demek istediğimi anlar sanmıştım. Ama belki de bazı şeyleri hafife alıyorum. Ona güvenmeyen bendim sonuçta. Bir şeylerin değişmesini istemedim. Utanç verici. Ne kadar da iyi bir arkadaşım değil mi? Kalkayım artık. Tamamdır. Umarım her şey yoluna girer. Bakalım. İyi yolculuklar. Sağ ol. Görüşürüz. Oo, görüşürüz. Vay be. Ne gece ama. Daha hiçbir işimi yapmadım bile. Böyle şeyler sık sık yaşanıyor mu? Sadece bu ikisi arasında değil, yani genel olarak soruyorum. Yani işte alışmış gibisin. Cevap kesinlikle evet değil mi? Her zaman değil. Ama sık sık yaşanıyor. İyiymiş. Çok iyiymiş. Buraya kahve sohbet denmesinin asıl nedeni bu o zaman. İnsanları sohbet ettiriyorsun falan. Ettiriyor muyum? E işte sanki mekanın kendisi de insanların çenesini düşürüyor. Oha, ben bile normalden çok daha fazla bahsediyorum kendimden. Çok garip. Ama aynı zamanda garip bir şekilde huzur verici mi desem ne desem, iltifat olarak kabul etmeliyim bunu galiba. Etmelisin. Bir özellik sonuçta. Bir şeyleri yıkıp yakmak zorunda kalmadan konuşmanın daha çok faydası olduğunu düşünüyorum. Diğerini hatırlamak daha utanç verici, orası kesin. Ama insanın kendi içine dönmesi için harika bir fırsat. İyi dedin.
Neyse, unutmadan. Sana bir şey bırakabilir miyim? Ne bırakacaksın? Şey değil mi bu? Neydi? Bir 5-6 yıl önce vardı stres çarkı. Dönüyordu böyle. Ha, yazıyor zaten. Arkasına bir sosyal medya hesabı basılmış. Stres çarkı. Stres çarkını mı? Daha çok eski kartvizitimi. Dünkü hanımefendi tekrar gelirse bunu ona verir misin? Riona hanımı mı diyorsun? Aynen, Riona. Şey, ona bir özür borçluyum falan ya. İnternette sadece ilk adını arayarak bulamadım tabii, o da gerçek adıysa. İletişim bilgilerimle beraber bunu ona verebilirsin belki diye düşündüm. O da bana DM atabilir. Ayrıca bu şekilde reddedilme olasılığım da daha düşük değil mi? Değil mi? Kişisine bağlı. Bir içerik üreticisinin iletişim bilgileri belirli birine özel hazırlanmış. Tamam, bunu da attık çekmeceye. Alıp bir kenara atar mı sence? Doğrusu bilemem ki. Of var ya, işte şimdi beni gerdin. Geri alabilir miyim? İhtiyacım olabilir şimdi. Şey, tabii. Yok ya, sende kalsın. Kararlı olmam gerek. Bunun yerine mailini yazmaya ne dersin? O şekilde biraz daha kişisel olur. Öyle mi dersin? Daha az kişisel olursa benimle iletişime geçme konusunda daha rahat olur diye düşünmüştüm. O yüzden bana DM atsa daha iyi olur diye düşünmüştüm. Ama yine de... Yok ya, haklısın. Doğrudan iletişime geçmek daha iyi olur bu noktada. Ama ya bir kenara atarsa? En azından içtenlikle denemiş olursun. Doğru dedin. Tamamdır. Sağduyuna güveniyorum Ron. Üzerinde Lucas'ın Tomoda Chill kullanıcı adı ve telefon numarası yazan bir kağıt. Tamam, bunu da kenara atalım. Şöyle dursun. O halde lütfen zamanı geldiğinde ona bunu verir misin? Buraya geri gelirse yani. Elimden geleni yaparım. Tamamdır, harika, sağ ol Ron. Canımsın. Eyvallah. Hadi uza bakalım. Ya tüh. Yağmur şiddetlenmeden gitsem iyi olur. Görüşürüz Ron. Sağ ol. İyi yolculuklar. Dikkat et. Herhalde bu karakter de diğer oyunun Freya'sı gibi bir şey olacak. Her gün bu şekilde gelecek gibi görünüyor. Vay be, ne gündü ama. Evet, uzun bir gündü.